One, two, three.
Güneş çıkar ufukta, sahilde bir masal. Kumda izler bırakır, dalgalarla salınır zaman. Doğa fısıldar kulağına, duy Mehmet'in çağrısını. Endonezya Kaşifi kanalının izinden git. Harika manzaralar, her köşede bir cennet. Yolculuğumuza katıl, keşfedelim birlikte. Ah, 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 ah. Keşfedelim birlikte. Dararam dam darararam dam. Palmiye gölgesinde rüzgar hafifçe eser. Denizin mavisinde her yer serbest gezer. Bir adım at, dalgalar seni kucaklasın.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Burası bizim kaldığımız otel kompleksi. Her biri ayrı ayrı, kendine özel. Burada arabayı park edebileceğiniz bir garaj kısmı var. Gayet güzel. Ortak kullanım alanında bir havuzu var. Aile için gayet güzel ve böyle sessiz, sakin, huzurlu yerler buralar yani. Şimdi arabaya biniyoruz ve Pangandaran'ı keşfe çıkıyoruz. Hadi bakalım, başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an Pangandaran sahiline geldik. Burada yemeğimizi yiyeceğiz, karnımızı doyuracağız önce. Ondan sonra gezintiye çıkacağız hep beraber. Hadi bakalım, bir Pangandaran plajını bir göstereyim. Burası Pangandaran sahili. Burada sahil şeridi boyunca böyle içecek, yiyecek satan yerler var. Gördüğünüz gibi Hindistan cevizi açtırıyor Ayşe abla burada.
Oo. Bak su, bol su.
Bakın.
Bol su.
Şu anda
Şeyde bu kadar yok mesela bak.
Evet.
Bizim kokonat'ta bu kadar su yok.
Bu kadar
Türkiye'de zaten yeşil kokonat bulamazsın.
Evet.
Nerede bulacak? Hep su. Küçük.
O
Thank you.
Ya,
Thank you.
Böyle sahil boyunca bunun gibi bir sürü yiyecek ve içecek satan yerle karşılaşabiliyorsunuz. Gayet güzel. Size sahili göstereyim.
Gördüğünüz gibi devasa dalgalar. Aslına bakarsanız burada hava bir yağışlı oluyor, bir güneş açıyor. Bugün biraz rüzgarlı bir hava var. Ama genel itibariyle buradaki dalgalar bayağı büyük. Çünkü burası okyanus sahili, yani bizim denizler gibi değil. Her zaman böyle büyük dalgalar var. Rüzgar olmasa bile böyle dalgalı burası. Burada Green Canyon var. Orada rafting yapabiliyorsunuz. Body rafting yapabiliyorsunuz. Bir de Pangandaran hakkında şunu söyleyeyim. Pangandaran'a yabancı turist gelmiyor. Buraya sadece yerli turistler geliyor. Çünkü yabancılar tarafından bilinen bir yer değil.
Bakın arkadaşlar. Buyurun. Hakiki coconut içiyorum.
Ayşe abla.
Yani Hindistan cevizi çok faydalıymış. Şu anda hakikisini içiyorum böyle. O yüzden tadına baktım. Muhteşem. Hatta içini de göstereyim size. Bakın böyle. Böyle yumuşacık bakın.
Cuma
Harika.
Ayşe abla Endonezya'ya geldiğinden beri coconut suyu içmek istiyorum diyordu. Pangandaran'a
Şeker istiyor musun? Şeker istiyor musun? Ama bu güzel.
Salih abi de coconut suyu almış, coconut suyu için.
Evet, ilk defa bir coconut içiyorum hayatımda. Denizi de güzel, dalgalı. İlk defa böyle dalgalı gördüm. Bayağı çok yüksek. Güzel. Büyük plajı var.
Bugün hava kapalı olmasına rağmen gene de iyi ya.
Tabii gene de iyi yani.
Enak banget. Berarti ini 2 hari ini bakal pasang terus.
Ya, cuma bedanya gini, kalau destinasi wisata itu di antara Pangandaran ini, Pangandaran berarti kalau pantai timur sama Pangandaran sama pantai barat. Nah, tadi sekarang di pantai barat.
4-5 metre var.
Oh iya.
Ya.
Tapi masih
Including drone. Oh.
This two one for one two people.
Oh, drone dahil iki kişi, jet ski 15 dakikalığı
15 dakika sadece.
Situ jadi
burada artı drone çekimi dahil. Drone'la sizin görüntünüzü alıyorlar. Endonezya parasıyla 500 ribu.
Pagi. Ada.
Burada ATV turu, jet ski, bot kiralama, onun gibi bir sürü aktiviteye rehberlik yapabiliyorum diye. Dalgaların büyüklüğünü görüyor musunuz bilmiyorum. Bu ileride görünen kırmızı bayrak var. O kırmızı bayrağın olduğu yerde burada suyun içine girmek ölüm tehlikesi anlamına geliyor. Çünkü buradaki dalgalar sizi direkt suyun içine çekiyor. Okyanusun içine doğru çekiyor. Büyük bir boğulma riskiyle karşı karşıyasınız yani. Fayton gibi şeyler var. Onları kiralayabiliyorsunuz. Direkt at kiralayabiliyorsunuz. Onun haricinde ATV kiralayabiliyorsunuz. Motosiklet kiralayabiliyorsunuz. Ya da beach voley oynamak için burada Voleybol alanları var. Onlar oynayabiliyorsunuz. Gerçi bu sefer geldiğimizde ben sahili biraz kirli gördüm. Yağışın çok olmasından dolayı. Buralarda gördüğünüz gibi atıklar var. Dalgaların getirdiği şeyler yani bu dalgalar ta buraya kadar geliyor yani herhalde gel gitle birlikte. Önceki geldiğimde tam bu yerde gün batımını çekmiştim. Tam karşıda güneş batarken komple gökyüzünü turuncuya boyuyor. Böyle muhteşem bir görüntü oluşuyor. Burada belki de Endonezya'nın en güzel gün batımını izleyebilirsiniz.
De bile direkt böyle içine çekiyor. Yani çok büyük bilmeyen
Dalgaları göster, dalgaları. Ayşe abla.
dalgalara bakın, boy kadar ve çamurlu şekilde geliyor.
<laughs>
Bak kaç metre derinden dalga geliyor.
Evet. Evet, gördün mü?
Şu anda
Suyun şiddetini görüyor musun? Bak, derin değil yani.
ve
O dalganın yüksekliğinden okyanusun öbür tarafı görünmüyor. Sadece dalgayı görebiliyorsun. Tekrar geldiğimde ben size göstereyim. Bak geliyor, gördün mü? Bak.
çok vallahi bizim orada öyle bir şey yok.
Burada suyun içine girsen, seni biraz daha içeriye gitsen alır götürür yani.
Abi bilemezsin.
Bak direkt suyun içine çekiveriyor yani. <laughs>
Ama çok güzel.
Evet.
Bu sahil acayip
İşte öyle.
güzel. Ama tabii bu kadar dalga olsa da rahat.
Gördün mü? <laughs> Bak bak. Bak bak. <laughs>
Üstüm
Ayşe ablanın komple üstü ıslandı. <laughs> Her yeri ayrı bir güzel, her yeri ayrı muhteşem manzaraya sahip ya. Artık sık insanlar falan <coughs> normal gelmeye başlıyor insana. Çünkü her yer ayrı.
Üstüm ıslandı her yerim. Ne olacak? Neyse
Çocuğu anlatsana, çocuğu anlatsana.
Şimdi Ayşe ablanın Türkçe ile yabancılarla konuşma şeklini izliyoruz.
Ama ne yapayım ben Endonezya mı biliyorum?
Türkçe konuşuyor.
Anlatıyorum.
Tamam anlat, anlatsana, bir tane daha anlatsana. Çok güzel anlatıyor.
Ne anlatayım?
Bir de anlat da dinleyelim.
Mısır'a gitti. Mısır.
Onu anlat, bize değil.
Onu anlatayım.
Heh.
What is your name?
My name Fahrul.
Fahrul.
Fahru.
Fahrul.
My name is Ayşe. Ayşe.
Next to meet you.
<laughs> Şimdi anlat Mısır'a gittiğini.
I am from Mısır.
I'm from Pangandaran. From Pangandaran.
I am.
Ne ya ayam Mesir ya?
Allah.
<laughs> Sen ben Mısırlıyım diyorum, biliyor musun şu an?
Öyle dedim.
<laughs>
Dedim anladı. Aa, öyle diyorsun de. Şimdi ben Mısır'a gittim.
Ha.
ATV'lere bindik. Bizi böyle çöllerde şerit halinde gezdirdiler. Herkes ağzını, burnunu, gözlüklerini kapadılar. Ama nasıl hızlı gidiyorlar biliyor musun? Yarış yaptırıyorlar. Böyle kayalıklardan dönüyorsun, tekrar dönüyorsun, şehir içinden dönüyorsun, sahile geliyorsun.
Aku masih lapar.
Herkes sıraya giriyor.
Aku bilang
ATV'lerde stop, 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 stop.
Ayşe abla böyle Türkçe konuşuyor.
Ondan sonra kafede,
El işaretleriyle yabancı dile çeviriyor.
evet anladı.
<laughs> El işaretleriyle.
terbang kemana ya?
<laughs> Safiye Soyman ya, bizim Safiye Soyman bu ya. <laughs>
Ama anladı. Okey diyor. Baru, neydi? Baru muydu adı? Rapu.
Faru.
Baru.
Fahrul.
Fahru.
Fahrul.
Fahrul.
Fahru. Yani Mısır nice, nice. Mısır nice. Nice. Yani sen anlat ona İngilizcesini. Kızıldeniz ama su bu taraf mavi, bir taraf yeşil, denizin dibi tüp.
<laughs> Ne diyor? Yok ya.
Bak
Türkçe konuşarak anlattığını sanıyor.
şey, denizin dibi dalış. Uuu, mercan. Mercan.
Komedi ya.
Vallahi bak mercan. Ama elini vuramazsın. Elini vurduğun an
Türkçe anlıyor sanki.
direkt kesiyor.
Çevirsene çevir. Yenge çevir, yenge çevir bunu yenge.
Çevir. Mercanlar. Böyle mercan. Mercan. Anladı o beni. Dalış dedim. Ondan sonra
<laughs>
bak işaretle bile anlayabiliyor.
Anladı anlıyor anladı.
Ama onu giy, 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 giy. Aa, bu kadar uzun. Sonra ıslak çıkar çıkar. Böyle. Aa, aa.
Çok komik ya.
Sorry madam, sorry madam. Ne yani dedim. Hadi. Wow, aşağı. Durdum böyle. Hayır ben gitmem. Bak ben gitmem. Beni böyle yaptı arkamdan. Wow, beni bir attı. Wow, içeriye.
<laughs> Endonezyalılara Türkçe konuşarak bir şeyler anlatmaya çalışan kadın.
Anladın? Evet anlattı.
Videonun başlığı. <laughs>
Anlattı. Anladı. Yani bildi. Bildi. Tamam dedi.
Tamam o zaman, hadi bakalım. Şimdi ATV kiraladık. Bir ATV ile sahil kenarında bir gezelim bakalım. Hadi gidelim.
Anne
Slowly, slowly first.
Dalgaları görüyor musun? Bakın. Belki orada küçük görünebilir ama gerçekten devasa büyük büyük dalgalar ya. Şimdi Salih abiyle eşi ATV turunda.
Evet.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. <laughs>
Denize yıldızlar eşlik etsin, dalga şarkı söyler, rüzgar dans eder, Pangandaran'a gelin.
Sevdiniz mi? Ne oldu? Çabuk çabuk mu sıkıldın Salih abi?
<laughs> Çok güzel, zevkliymiş ya.
Niye inin inin diyorsun? Daha bir saat buradayız.
Ama bayağı... Daha bir saat mi?
Evet.
Tamam.
Bu tarafa doğru git de gel.
Bile diyorum.
Bu tarafa. Hadi.
Mavi bir ayna içine bak, Pangandaran'da hayat bir başka tat.
Sen sür sen.
Ha?
Sen sür. Sen sür. Şimdi Ayşe ablanınkini izleyeceğiz bakalım. Ayşe abla da kullanacak hayatında ilk defa.
Nasıl, neye basacağım? Neye basacağım?
Bekle sen. Şimdi şuradayken gaza bastığında gider.
Hani nereye?
Tamam, şimdi gaza bas, şu gaz. Gaz gaz, bu gaz, bu gaz. Evet. Evet, evet, olacak olacak, hadi. <laughs> Eğleniyor muyuz?
Hello, Mehmet.
Bay bay. Görüşürüz.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş.
Bas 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 bas. Gaz ver, gaz ver. Evet. Evet. Çok güzel. Sona kadar git hani. Ayşe abla aralarına girdi gençlerin. Guys, everybody come. Everybody say merhaba Türkiye, okay? Yes, everybody. Yes. <laughs>
Duy Mehmet'in çağrısını, Endonezya Kaşifi
One, two, three.
Three. Merhaba. Yes, mantap, that's good. Thank you so much, guys.
Burada insanlar balık avlıyor. Bu yaşlı amca bayağı bir efor sarf etti bu ipi çekmek için.
Endonezya Kaşifi kanalının izinden git. Harika manzaralar, her köşede bir cennet. Yolculuğumuz
Ağı çekebilmek için dalgaların gelmesini bekliyor. Ama sanırım boş gibi görünüyor. Bakalım. Ve ne yazık ki boş çekti. Onca emek boşuna yani. <laughs> Çok büyük efor sarf etti ama boş çıktı. Olmayınca olmuyor. Kısmet meselesi.
Gözlerini kapat ve hisset. Dolu elinle dans eder. Endonezya Kaşifi, bu kanalın izinden git.